Merhaba. Her geçen gün kendinle, özünle bağlantıya geçmende sesim sana vesile olsun. Sahip olduğumuz her şeye şükrettikçe bilinçaltı bolluk bilincine geçmeye başlar. Ve her gün şükrettiğinde hayatına mucizeleri davet edip özünle bağlantıya geçtiğini fark edeceksin. Şimdi omurgan dik, konforlu bir şekilde oturabilirsin. Omuzlarını fark ederek serbest bırakmayı deneyebilirsin. Bu serbestlik iyi hissettiriyor. Şimdi burnundan derin bir nefes al. Verirken vücudunun gevşediğini fark et ve devam et. Her nefes verişinde vücudunun daha da hafiflediğini fark et ve kalbine odaklan. Senin için her zaman orada duran kalbini hisset. Ve şimdi kalbimiz ve ruhumuz için kocaman bir nefes alıyoruz. Ve verirken yemyeşil bir bahçede olduğunu fark et. Burası huzurlu, sakin, oldukça rahat bir bahçe. Dilersen bu bahçede oturabilirsin. Ve bahçede çiçeklerin kokusu, ağaçların hışırtısı çok iyi hissettiriyor. Burada nefes aldıkça içine dolan hava kalbini ısıtıyor. Bu his çok güzel. Çiçek kokuları, sakin rüzgarın sesiyle kalbin şükürle doluyor. Ve şimdi dilersen ellerini kalbine koy, sadece dinleyebilir ya da benimle tekrar edebilirsin.
Şükürler olsun aldığım nefese, içime çektiğim havaya, bedenime, sağlığıma şükürler olsun. Bu yaşamda bana öğretilen her şeye şükürler olsun. Bırakarak özgürleştiğim her şeye şükürler olsun. Yaşamımda var ettiğim her şeye şükürler olsun. Yaradan'ın verdiği tüm nimetlere şükürler olsun. Her daim Yaradan'la birlikte Yaradan'ın beni gözetlemesine, destek olmasına şükürler olsun. Ve bana bahşettiği tüm özelliklerime, tüm güzel özelliklerime şükürler olsun. Kalbime bıraktığı, özümde var olan sevgiye şükürler olsun. Bu sevgiye sahip olduğum için şükürler olsun. Sonsuz olasılıklardan benim için en yüce olanı şimdi kolaylıkla hayatıma şükürle kabul ediyorum. Şükrettikçe sahip olduğum her şeyin çoğalarak artacağını biliyorum. Kendime ve çevreme sevgi titreşimiyle yaklaşıyorum. Şükürle gelen rahatlama ve huzur tüm gün benimledir. Ve şimdi gözlerimi bu güzel duygularla dünyaya açıyorum. Kalbimi dünyaya açıyorum. Kalbimi şükürle dünyaya açıyorum. Derin bir nefes al ve verirken kalbine dolan o sevgi enerjisini, neşesini hisset. Derin bir nefes al ve şükürle bu nefesi ver. Derin bir nefes al. Özünden özüne sevgiyle kal.